Oyun hatası. Abi Carl almıştım, ölerek başlattı. Lütfen hakkımı verin. Carl almıştım, ölerek başlattı. Yani ölü doğdu. Doğarken ölü oldu. Ölürken mi doğdu? Doğarken mi öldü? Anlamadım. Penny bize bakıyorsa biz de Penny'e bakıyoruz. Tek kelimeyle muhteşem. Random. Dijin, dijim, dijim,
Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte sizin çok sevdiğiniz bir seriyle komik ve anlaşılamayan yorumlar serisiyle devam ediyoruz. Geçenki videomuzda demiştim ki bir iki bin like gelirse devam ettiririz ama aynı gün içerisinde iki bin üç yüz like gelmişti. En son baktığımda da iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarlarındaydı arkadaşlar. Ben inanıyorum ki bu seriyi seven arkadaşlarımız bu videoda bir iki bin beş yüz like atıp bu serinin devam etmesi konusunda bana yardımcı olacaklardır. Aynı zamanda bana da destek olacaklardır. Bu serimizi ilk defa duyan arkadaşlarımız, bu seride ne yapıyoruz? Oyunumuzun indirme ekranına giriyoruz. Oraya yapılan anlaşılamayan, komik, daha doğrusu ne olduğu belli olmayan, yani arkadaşlarımız bir şeyler yazmış ama ne olduğunu anlayamadığımız yorumları tartışıyoruz. Sizler de yorumlar kısmında ne demek istediklerini bizlere yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada böyle bir fikir alışverişi yapıyoruz. Şimdi bugün sizin için gerçekten inanılmaz yorumlar seçtim. Hep birlikte görelim bakalım bugün neler varmış. İlk yorumumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız
Sizin için yapan kişiyi çok seviyorum. Bana Emis çıksın lütfen. Arkadaşımız yapan kişi yani e, Supercell'den bahsediyor muhtemelen burada ama Emis çıkarsa eğer daha da çok seveceğini söylemiş. İnşallah Emis çıkartırsın.
bütün kalbimiz seninle beraber. Bir arkadaşımız burada demiş ki
Abim güzel oyununu kapatma gözünü seveyim diye bir başlık atmış. Abim Brawl Stars'ı kapatırsan beni de kapatmış olursun ve ben üzülürüm. Abim ben bu kadar kupaya ilk defa ulaştım ama sen kapatırsan benim emeğim gider ve herkesin emeği boşa gider.
şimdi abim Brawl Stars. Acaba kime, kimden bahsediyor? Yani abim derken kime söylüyor? Oyunu kapatırsam benim emeklerim gider diyor. İlk defa bu kadar kupaya ulaştım diyor. Yani burada ne demek istediğini gerçekten anlamadım. O zaman anlayanlar yorumlar kısmına. Bir arkadaşımız demiş ki
Oyun hatası. Abi Carl almıştım ölerek başlattı. Lütfen hakkımı verin. Carl almıştım ölerek başlattı. Yani ölü doğdu. Doğarken ölü oldu. Ölürken mi doğdu? Doğarken mi öldü? Anlamadım arkadaşlar. Bu yorumu da gerçekten anlamadım.
yine yorumlar kısmına davet ediyorum sizi. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Ben hiç böyle e, şöyle demiş olabilir burada. Ölerek başlattı. <laughs> Yani öle, ölerek başladı. Yani girer girmez öldün mü? Nasıl oldu? Onu da anlamadım. Şimdi buradaki arkadaşımızın söylemek istediği şeyi de anlamadım ama yine bence yorumlar kısmında tartışalım arkadaşlar.
Oyun çok güzel, kötü diyen Pucgi oluyordur ama eskisi aga ben eski daha iyiydi. Kötü diyen Pucgi oluyordur ama eskisi Eski daha iyiydi. Bucgi, Bucgi.
Arkadaşımız demiş ki arkadaşlar,
üç yıldız kırdım çünkü karakter çıkmıyor ve Penny bize bakıyor. Ya arkadaş biz de Penny'e bakıyoruz. Yani şimdi Penny bize bakıyorsa biz de Penny'e bakıyoruz.
şimdi burada Penny'nin bize bakması mı sıkıntı, bizim Penny'e mi bakmamız sıkıntı, yoksa karakterimiz yani Penny bize bakıyor. Şimdi bize baksa ne oluyor? Yani doğal olarak biz daha çok bakıyoruz Penny'e burada ama yani bu Penny bize bakıyor olayını biz zaten dün araştırmıştık. Veya önceki videolarımızda bakmıştık. Penny bize bakmıyor. Yani Penny bize bakmıyor ama biz Penny'e bakıyoruz. Yani bu Penny olayı biraz e, değişik. Bence ilginç yani. Gerçekten Penny bize bakıyor mu acaba? Ya da Penny bize baktığı kadar biz Penny'e bakıyor muyuz?
Çok kötü. Oyun evimi Leon bastı, abimi kaçırdı. Evimi Leon bastı, abimi kaçırdı.
Alo, polis mi? Ee, bir ihbarda bulunacaktım. Ee, bir tane kapşonlu ağzında şeker yiyen bir tane çocuk bir e, arkadaşımızın abisini kaçırmış da. Onun hakkında bir e, suç duyurusunda bulunacaktım ben. Tamam. Teşekkürler, sağ olun.
Oyun çok güzel ama biraz reklam var. Ama oyunda iki kez özel güç kullanıyor. Bu sorun çözün. yirmi yedi bin altı yüz yetmiş sekiz tane kupam var, size tavsiye ederim. Oyunda reklam var. Oyunda, Brawl Stars'ta.
Yani biz hep şunu söylüyoruz. Oyunda reklam yok. Yani Brawl Stars'ın en güzel özelliklerinden birisi de buydu. Hatta bazı videolarda tartıştık. Arkadaşlarımız dedik ki yani burada reklam olsaydı mesela hani bazı oyunlarda olur ya on beş yirmi saniyelik bir reklam izletiyorlar. Sana işte altın, elmas, yani böyle bir şey olsaydı olur muydu? Bence Brawl Stars'ın bütün havasını kaçırırdı diye düşünüyorum. Bence Brawl Stars'ın en güzel şeylerinden birisi de arkadaşlar oyunda reklam olmaması. Ama buradaki arkadaşımız reklam var. İki kere özel güç. Şimdi özel güçten bahsettiğim muhtemelen aksesuar. Yani süperden bahsediyorsan oyundaki hal ve hareketlerine göre, saldırma şekline göre ultini ne kadar do- çabuk doldurursan o kadar fazla kullanabilirsin bence ama aksesuar, iki tane özel güç. Yani burada da özel güçten kastı süperden mi bahsediyor yoksa aksesuardan mı bahsediyor? Yıldız gücünden zaten bahsetmiyordur herhalde. Yorumlar kısmında görüşelim.
Güncelleme çıktı mı? Squeak ne zaman çıkacak? Supercell neden bende iki bin kupada neden Squeak var? Squeak var. Squeak geldi mi oyuna? iki bin kupada Squeak neden var? Güncelleme ne zaman çıkacak? Supercell neden bende iki bin kupada neden Squeak var?
Arkadaşımız bize gelecekten yazıyor da olabilir arkadaşlar. Gelecekten yazma ihtimali buradaki duruma göre var. Ya da farklı anlayanlar varsa yine buyurunuz yorumlara.
Yalnız yıldız geldi tamam ama adalet gitti. Oyunu oynuyordum, çalıya pusmuştum işte. Hiç çalı kontrol etmeyen bir su geldi. Benim olduğum çalıda tam olduğum kısmı ateş etti. Ayrıcalıktan en önemli yerde internet kasıyor. Bibi ile tam vuracakken adam arkama geçiyor. Bir de Crow istemiyordum. Çünkü ender olmayı hak eden karakter ama efsanevi zaten karakter vermiyor. Crow çıkarsa benden bu kadar.
Crow'un çıkmasını istemeyen bir arkadaşımız, Crow'a ender diyen bir arkadaşımız. O zaman Crow'cular saldırın. Ya arkadaş, burada bak şu videoyu kaç kişi izler izlemez bilmiyorum ama şu an bu videoyu izleyen arkadaşım sana soruyorum. Elinde Crow'un olmadığını düşün ve bu arkadaşımız Crow çıkarsa oyunu bırakırım diyor. Şahsen ben burada Crow çıksın diye can atan arkadaşlarımızı biliyorum. Yani burada Crow'u çıkmak sana istemeyen bir arkadaşımız ve sana soruyorum. Sen Crow yoksa sendeki olmadığını farz et. Sana Crow çıkmasını ister misin istemez misin? Crow'a ender demiş ya. Crow'a ender demiş arkadaşımız. Hayır, Crow'un belki hani enderlikleri hakkında bir bilgisi yoktur diyeceğim ama efsanevi de diyor. Yani efsaneviyi hak etmiyor bu karakter diyor. Ender'i hak eden bir karakter diyor. Crow ender.
Tek kelimeyle muhteşem, random, dijin, dijim, dijim, takımı Hollanda ile İspanya daha büyük bir çoğunluğu ise öyle bir politikası yokmuş. O kadar da değil ama ister istemez göz göre göre sağ köşe atışı kazanıyor da çok hakim olmadığım için de spor deyince Amerikan soygun vardı ya, o an önce bitsin, neler var neler olur mu, hiçbir şey var mı acaba, ne zaman istersen o kadar değil ama ister istemez göz göre göre.
Şimdi oradan beş alırsak, oraya üç eklersek Türkçe, edebiyat, biyoloji, burada Hollanda, İspanya, Almanya, böyle kafam.
Alo, Türk Dil Kurumu mu? Bir ihbarda bulunacaktım. Türkçemizi katlettiler.
Az önce ne okudum inanın bilmiyorum. Bazı kelimeleri biliyorum. Yani ne anlama geldiğini biliyorum. Mesela sağ köşe biliyorum. Onun dışında hiçbir şey var mı? Göz göre göre, Hollanda, İspanya, bu ülkeleri de biliyorum. Ama bu cümleden bana anlamlı bir cümle yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar gerçekten çok ama çok memnun olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Oyun sadece sinir krizi geçirmek için yapılmış. Sakın indirmeyin. Ayrıca buradan oyunun yapımcısı mıdır, yönetmeni midir bilmiyorum ama bana karşı kasıtlı yapılan bir düzmece apaçık. Ortada yarın öbür gün bir G haberini alırsanız bilin ki o benim oyun bağışladığımın sonu yok. Seni sürekli batırıyor. Batırdıkça inat eden, gene giren oynayasın, sakın indirmeyin. Ayrıca psikolojiyi olumsuz etkiliyor. Neyse ben tabii bağımlısı olduğum için bırakamıyorum. Oyuna geri döneceğim. Yani bu kadar şeyden sonra ben senin yerinde olsam oyuna girmem.
Hemen bunun ailesiyle bir iletişime geçmek lazım. Ya arkadaş, sabahtan beri yazdıklarına bakıyorum. Orada özellikle o bölgeleri sileceğim zaten de. Yani bunları söyledikten sonra tekrar oyuna girmen bilmiyorum ama bence yani sonunda Bırakamıyorum deyip oyuna geri döneceğim demen de biraz ilginç. Yani bu konuda bir şey demiyorum. Bir de ağlama emojisi koymuş oraya. Yani ağlayarak oyuna geri geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlar yine sizde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların, yani komik, anlaşılamayan ve eğlenceli yorumların, bizim bu komik yorumlar serisinin devamını istiyorsanız da bu videoya da bir iki bin beş yüz like atarsınız diye düşünüyorum ki o videoya bir günde iki bin üç yüz iki bin dört yüz gibi bir like geldi. Bence buna en az üç bine kadar zorlarız diye düşünüyorum. Zaten istediğimiz like sayısı gelirse, sizlerin beğendiğini de görürsek en kısa sürede yenisi gelecektir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.